Hasdem 6x6 Minifix delik makinesi. Makinenin bütün bakımları yapıldı. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Makinamız iki ayrı motoruyla aynı anda hem yandan hem üstten delik delebilmekte. 6 tane yanda, 6 tane üstte mandren bulunmakta. Makinamızın arka kısmı hava bağlantısında bu düğmeye bastığımızda aşağıya doğru iniyor. Parçanızı uzatıp ortasından da delik delebilirsiniz. Buradan kaldırıyorsunuz. Buradan pistonları bastırıyorsunuz. Ayakla birinci butona bastığınızda karşı delikler delik deliyor. Ayağınızı çekiyorsunuz. Diğerine bastığınızda üst delikler deliyor. Makine sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bütün bakımları yapıldı. Sıfır ayarında. Herhangi bir kaçak yok. Alan müşterimize hayırlı uğurlu olsun.